Bismillahirrahmanirrahim. Zehra Nur kızımızın ezanını vereceğiz. İnşallah hayırlı bir kız olur. Namazını kılar, değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle salah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sesli okusana.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle salah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Senin adın Zehra Nur. Senin adın Zehra Nur. Senin adın Zehra Nur. Değil mi? Tamam güzelim. İnşallah böyle akıllı, böyle namazını kılan, orucunu tutan, Rabbimin dediklerini yapan bir kız olursun. Tamam. Ezancını da verdik. Dedesinin güzeli, dedesinin tatlısı. Heh, azıcık böyle çek. Şöyle ha, ezanını verilince de uykusu geldi. Muah! Dedesinin güzeli bu ya. Ya. İnşallah anneni üzmezsin. Anneni kızdırmazsın. Tamam. Annem bizi üzmedi hiç. Tamam. Sen de anneni üzmesin. Tamam güzel torunum benim. Hmm. Çok